Arkadaşlar bugün yepyeni bir video ile beraberiz arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Play diyorum. Muhammed ne diyelim? Survivor. Burada ya Survivor yapmışız ya. Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen. Ne diyelim? Creator. Allah Allah. Burası bile güzel değil. Arkadaşlar çok böyle kastığımız üzerimizi kapatacağız. Bir de arkadaşlar alanı büyüteceğiz. O zaman geçelim. Arkadaşlar bu ne ya, çok yoruyor. Ne kadar zor kazıyorum lan. Böyle kalıyor. Ama arkadaşlar çok böyle kastığımızda sonra arkadaşlar oyun bizi ileri atıyor. Şimdi arkadaşlar diyelim böyle bir alan, yani daha büyük yapmak istiyorsanız ama biz böyle yapabiliriz. Ve Allah Allah. Arkadaşlar bu arada Muhammed'in tableti bayağı ve arkadaşlar burayı ilk önce şey koyalım. Şurayı şöyle koyalım arkadaşlar. Sonra evet, çok güzel oldu değil mi arkadaşlar? Yani bir sunucudaysanız da arkadaşınızla saklanmak istiyorsanız da böyle tabii bir yer yapabilirsiniz de. Başka ne? Aman Allah'ım. Ah. Allah Allah. Arkadaşlar böyle Şuraya koyalım da bir şey olmasın. Şimdi arkadaşlar eğer Minecraft videomuzu istemediyseniz arkadaşlar Minecraft videomuzu istemediyseniz yine şey yapacağız. Denizde ev yapacağız. Yani izlemeyenler bu videoyu izlesin. Çünkü bunda da yapacağız. O zaman arkadaşlar dalıyorum. Hazır mısınız? Durduruyorum. Arkadaşlar böyle denizin içinden böyle dalıyoruz. Sonra da arkadaşlar sonuna kadar blok çıkıp eğer bu blokları istemiyorsanız kırabilirsiniz. Böyle arkadaşlar alanı büyütüyorsunuz böyle. Sonra kocaman bir denizde ev oluyor. Hatta sadece durduruyorum arkadaşlar ben. Yuh. Arkadaşlar böyle yaptık. Böyle denize şöyle yaptık. Ve arkadaşlar burada bir ev yapmayacağımız için üstüne de fidan koyduk. Fidancık ne yapıyorsun? Artık sen öl, yerine yeni fidan gelsin. Arkadaşlar bu arada çirkin bebeğin yanına gitmek istiyorsanız ya like atın, abone olun. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar aklıma çok kötü bir şey geldi. Ben ve diğer şeyler silinmiş. Muhammed tabii sildiyse eğer tabii. Evet. Ben de bunları sil. Oha. Oha. Arkadaşlar çok güzel bir yere geldik. Bu ne? Oha. Anne ben buraya gideceğim. Arkadaşlar Muhammed'in yaptığı şey çok hoşuma gitti. Kendisi de yanında. Muhammed niye böyle bir şey yaptı?
Çünkü Creeper yapmaya çalıştım ama olmadı. Anca bunu yapabildim.
Arkadaşlar Creeper yerine bunu yapabilmiş. Bence çok iyi. Ev yaptı mı diye bir gireyim. Oha! Abi. Abi. Arkadaşlar böyle kapatmadan önce. Lan ışık nerede? Muhammed aşk olsun. Çakmak.
Hayır.
Yakayım mı arkadaşlar? Yakayım mı evi?
Hayır.
Ve yak. Arkadaşlar sonra yakacağım.
Arkadaşlar ne yaptığımı biliyor musunuz bilmiyorum ama arkadaşlar ne yaptığımı öğrendiniz mi? Şu anda arkadaşlar TNT koyuyorum gördüğünüz gibi. TNT ne alaka, duvar yapsaydım diye sorarsanız ve yine bu mu ya? Allah kahretmesin bunu ya.
Yeni olduğu için onlardan çok reklam geliyor.
Bilmem. Arkadaşlar ne yaptığımı Hii. Arkadaşlar kaçın. Hii. Arkadaşlar oyun kazdılar. Arkadaşlar yakmadım, kıyamadım. Şeyle yaktım. Creeper'ı şeyle yaktım. Hani arkadaşlar sön. Arkadaşlar Creeper'ın tamamı yok olmuş. Oha. Durun arkadaşlar. Creeper merhaba. Merhaba. Artık sen bir TNT ile dolusun. Ne? Yok bir TNT ile artık patlamayacağım da arkadaşlar beni havada gördü. Son duanı et. Son sözünü söyle. Son sözüm? Niye son sözüm? Abi tamam. Son sözüm. Hadi görüşürüz. Oh. Oh. Arkadaşlar yukarıda patlatacağız. Ve elmas ya. Ay, çok fena oldu. Creeper'ın sadece arkadaşlar beyni kaldı. Arkadaşlar bu arada reklam beyninin içine girdim Creeper'ın ve beyninin içinde TNT ile yaptım. Muhammed böyle bir harita yine bekliyor senden. TNT ile patlatacağım. Çok eğlenceli oluyor. Arkadaşlar beyni TNT ile dolmuş Creeper'ın. Gördüğünüz gibi beyni TNT ve düştü. Abi. Aa, oy. Beyni uçtu lan.
Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Böyle üstüme TNT koyacağım. Bakalım uçacağım mı? Ve arkadaşlar patlıyor patlıyor uçacağız. Abi oha, gerçekten uçtuk. Arkadaşlar uçtuk. Yine yapacağım. Bu arada arkadaşlar bu Survivor. Muhammed'in tabletinden oynuyor.
Üçünü TNT ile doldur.
9 tane yapacağım. Hadi kıyamadım. Hay hay Allah Allah ya. Tıkıdık kuduk Allah Allah. Sen ses arkadaşlar. Kapatacağım. Çok az kaldı videonun bitmesine. Üstüne de TNT koyayım böyle de. Sonra arkadaşlar müthiş bu uçma olacak. O zaman arkadaşlar durduruyorum. Arkadaşlar şimdi böyle bir TNT'deyiz ve her yerini patlatacağım. Hazır mısınız? Sonra ortasını mı patlatayım, her yerini mi? Muhammed söyle.
Ortasını.
Bence her yer. Oha oha dur. Oo abi efsane. Arkadaşlar efsane uçtuk değil mi? Oyun kasmasaydı efsane uçacaktık. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.